Elmas Şimşir, 59 yaşındayım, Kastamonluyum. Kastamonu'da doğduk. Babam Zonguldak emeklisi. Ekin ektik, mısır bir ektik, fasulye, buğday öyle. Ondan sonra babam Zonguldak'a gitti. Kömür ocağında çalıştı. Biz evde yengemle kaldık. Hayatımız böyle geçti zaten. Vallahi Ümraniye'ye geleli 10 sene oldu. Biz Levent'te oturuyorduk, kapıcılık yapıyorduk. Beyim hastalanınca bizi oradan gönderdiler, biz de evimize geldik. Ümraniye çamur içindeydi. Buralarda bina bile yoktu benim buraya aldığımda. Ondan sonra benim bacağım kırıldı. Müteahhit dedi ki, o zaman dedi çıkın dedi, ödeyemiyorsunuz dedi. Dedim ki 2 ay idare et, ben o şey yaparım dedim. Burayı ben çok zorluklarla aldım. Ümraniye'den gelince Levent'e çamur içindeydi. Köyden mi geldi diye sorarlardı bana. Yollarda zaten her tarafı çamurdu Ümraniye'nin. Sadece buralar değil. Su yoktu. Suyu başka bir yerlerden alırdık. Ümraniye'yi geziyorum devamlı. Kumaş almaya gidiyoruz. Kastamonu elbisesi almaya gidiyoruz. Ümraniye çarşıya. Çarşıda bizim kumaşçılar çarşısı var. Gidiyoruz oraya, alışveriş yapıyoruz. Ben seviyorum. Ben belediyenin yerlerine falan gidiyorum. Bir yerde eğlence olsa gidiyorum. Ümraniye'de eğlence var diyorlar, gidiyorum ben. Millet bahçesi olsun, nere olursa olsun gidip geliyorum. Çobanlık yapardık, iyi geçerdi. Ondan sonra eve gel evde yap, dışarı git dışarıda yap. Hayvanımız çoğdu, kömüşlerimiz vardı, onları yıka tara. Öyle. Vallahi namazımızı kılardık. Ondan sonra sabahleyin tarlaya giderdik, ekin biçerdik. Ondan sonra hayvanları alıp gelirdik akşama. Kömüşlerimiz vardı, ineklerimiz vardı, öküzlerimiz vardı. Çok iyi hayattı. Şimdi hayvan bile yok köylerde. Komşuluklar çok iyiydi eskiden. Misafirliğe giderdik. Onlar bize gelirdi. Gülerdik, kaynaşırdık. Şimdi gidiyorsun, köye gidiyoruz. Ne zaman gideceksin İstanbul'a diye soruyorlar bize. Sanki köyden bitti işimiz. Komşuluk ilişkileri şimdi hiç iyi değil. Vallahi telefon ediyorsun, şap yüzünü kapatıyorlar iki kelime konuşmadan. Tam 35 sene oldu evleneli. Ondan sonra kayınpeder bizlere gelip gidiyordu. O arada oğlanına söylemiş. Ben bir yere düğünde gösteriyor. Ondan sonra şeydi, geliyorlar istemeye. Annem de Zonguldak'taydı, Zonguldak'a gittiler, orada istediler. Ben oraya giderim, onlar bize gelirler.
Eşim beyin kanaması geçirdi. Ondan sonra ben de oğlanı aradım. Oğlum babana bir şey oldu gel dedim. Sesleniyen sesleniyen cevap yok. Dedim yanına koy yatayım dedim. Yattım, altına altına kaçırmış. Ondan sonra araba aradık, hastaneye aradık. Aa gittiler. O Ümraniye'den şeye gönderdiler. Kurtköy'e özel hastaneye. Orada da tedavi gördü. Bir sene yattı. Bir sene sonra da öldü. Oğlum var, gelinim var. Bir de torunum var. Çocuklarım beni yalnızlığımı hissettirmezler bana. Her zaman gelirler. Ben zaten toruna bakıyorum. Çocuklarım da bana bakıyorlar. Komşularımla bir aile gibiyiz. Her akşam birbirlerimizle otururuz. Beyim yok değil, yalnız koymuyorlar. Her akşam bana geliyorlar sağ olsunlar. 15 Temmuz'da çok korktuk. Allah kahretsin, bir daha öyle bir şey göstermesin bizlere. Uçaklar geldi, sesler geldi güm güm. Gençlere okumalarını tavsiye ederim. Okusunlar, çalışsınlar, işsiz kalmasınlar. Bak ben cahilim, sokağa gidiyorum, otobüse okuyamıyorum. Allah insan cahil etmesin. Vallahi eskiden çamur içindeydi. Bunlara gelirdik, bunlar da bahçelerde ot toplardık. Şimdi oturacak yer bile yok. Her yer bina oldu. Bir nefes alacak bir yerimiz yok. Ya ormana gideceksin ya bir yere gideceksin. Suyumuz yoktu. Suları oradan buradan götürüyorduk. Yolumuz yoktu. Yollarımız olmuş. Allah'a şükür her şeyimiz var şimdi. Ümraniye'de yaşamaktan memnunum. Neden? Mühiti iyi, güzel. Ondan sonra havası güzel, köy havası gibi. Ama ben karşıya gittiğim zaman boğuluyorum sana diyorum. Gerçekten. Dün Bağcılar'a gittim. Bağcılar'da zor durdum. Belediye başkanımıza teşekkür ederim geldikleri için. Bizi unutmadıkları için. Allah razı olsun.